Burası resmi izinle kurulmuş bir dernek. Derneğe isteyen insan girer çıkar. Bir derneğe girmenin şartı şurtu yoktur. İsteyen insan girer ve herkese açıktır. Siz dünkü söylediğiniz lafla şimdiki farklı. Şimdi siz diyorsunuz ki bu, bu buraya herkes giriyor.
Bakın, buyurun siz buyurun.
Zaten herkes girer. Bura dernek. Lokale sadece üye olanlar girer. Bura zaten lokal değil. Bura dernek olduğu için herkesin girme hakkı zaten var. Gizli bir yer değil, umuma açık bir yer. Şimdiye kadar burası dernekti. Herkes giriyordu da bir sorun yoktu. Şimdi bu sorun çıktı.
Bakın ben sadece size gelen yazılar söylüyorum. Bununla ilgili ilgili kanun yollarının açık olduğunu siz de biliyorsunuz.
Tamam ya, yazıyı sor.
Aynı şekilde ben tekrar ediyorum, siz şu an bana tekrar ediyorsunuz.
Hayır, sizin dün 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 anladım ben anladım.
Ben sadece yanlış anlaşılmayı gideriyorum. Bakın diyor ki Dernekler Kanunu yirmi altıncı maddesinde benim saydığım unsurların yanında der ki aynı zamanda içkili olarak kullanılıyorsa, aynı zamanda. Ya bu farklı bir içeriğe giriyor.
Anladım.
Bizim buraya gelme sebebimiz değilse yaptığımız sebebi değil.
Tamam, ben, ben sizi anladım. Siz, siz diyorsunuz ki yani burada içki o şey yapıldığından, içki satıldığından yahut da iç, içki kullanıldığından dolayı değil.
Bununla alakalı hiçbir şey yok. Bununla alakası yok zaten.
Değil, o da bu maddede geçen bir, bir cümle.
Evet. Bir farklı bir cümle. Evet, onunla karışıyor.
Ona, onu anladım. Yani bizi onunla itham etmiyorsunuz.
Onunla anlarsın. Kesinlikle öyle bir şey yok zaten.
E, tamam, onunla, onunla itham etmiyorsunuz.
O bir yanlış anlaşılma olmuş olduysa eğer.
E, tamam. Şimdi, şimdi siz diyorsunuz ki burası herkesin kullandığı bir yer. Zaten dernek herkesin kullandığı bir yerdir. Yani çok çelişkili bir bu şey bu yani.
Bakın bununla ilgili daha önce de yine siz gerekli işlemler yapılmış, ilgili yerlere itiraz etmişsinizdir. Yine itiraz edebilirsiniz.
Hepsinde de kazandık.
Tamam buyurun, yine açık şu an bak. Konu aynen açık.
Bakın
Ben şu an sizi buradan yirmi dört saatler bir sürenin sonuna geldim.
iki bin on beş bakın iki bin on beş yılında Sincan'da böyle kapattınız. Tekrar bir hafta sonra evet. açmak zorunda kaldınız. Sonra iki bin yirmi bir yılında yine kapattınız Sincan'ı ikinci kez, gene bir hafta sonra açmak zorunda kaldınız.
Yine bize aynı şekilde talimat gelirse bugün buraya nasıl geldiysek o gün de aynı şekilde gelir açarız.
Ya işte ya, yani bu, bu zulüm nedir yani? Bu zulüm nedir?
Ya lütfen konuyu sapıtmayalım, çarpıtmayalım.
Ya bu zulüm nedir?
Ben size anlattım, siz de beni anladınız.
Ya biz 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 memurların görevini yapmasına engel olmuyoruz. Biz size sadece derdimizi anlatıyoruz. Ve, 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 e tamam biz sizi anladık ve burası bir dernek.
Ben anladım çok iyi derdinizi. Ben de sizin derdimi anlattım inanıyorum.
Buraya herkes girer çıkar. Ve şu gördüğünüz salonu lokal olarak şey yapmışsınız. Ya il derneklerden gelen memurlar sanıyorum. Şu salona e, bu ismi takmış gitmişler. Bütün derneklerin salonu olur. Evet. Bütün derneklerde de insanlar çay içer. Bu yani bir dernekte salon var diye, efendim mesela orada çay içiyor insanlar diye burası lokal sayılamaz. Burası dernek. Ve bu, bu kapının içindeki bir, bir oda burası. Ya bu, bu kapıdan sonrası hepsi dernek yani. Salon da derneğe dahil. Yani burası ayrı bir lokal değil. Biz bir lokal açmadık. Lokal başka bir yerde açılır.
O, o, o farklı bir tesistir.
Bakın bu anlattıklarınızla ilgili tamam bu anlattıklarınızla ilgili söyleyebilirsiniz zaten.
O, onun için izin, izin almak gerekir. Bu zaten dernek binası.
Tamam, ben de sizi dinliyorum şu an. Bu anlattıklarınızla ilgili gerekli itirazlara başvurabilirsiniz. Siz de söylüyorsunuz.
Yapacağız zaten, yapacağız.
Daha önce itiraz etmişsiniz. Arkadaşlarımız gelmiş açmış.
Gitti altı tane avukat hakimle görüşmeye gittiler. Hakimler görüşmüyor çünkü talimatı almışlar. Görüşmeyin diye talimat verilmiş. Yani biz e, resmi işle işlemlerimizi yapacağız da hani karşımıza muhatap bulamıyoruz. Adli tatilin başladığı gün yapıyorsunuz. Hiçbir ne savcı var ne hakim var adliyede.
Buyurun lütfen müsaade edelim ve size
Tamam arkadaşlar, hadi çıkalım.
Yok lan merdivenden gidelim ya. Baştan başlasana ya merdivenden gidelim.
Bir müsaade edelim.
Ha? Yok lan korkum var benim. Ben
Tamam.